Selam, oyun kültürümü geliştirmeye devam ediyorum. Yakın zamanda Resident Evil 2 oynadım. Pek iyi sonuçlar olmadı benim için. Yani oyun kötü olduğundan dolayı değil de benim çok fazla korkmamdan dolayı. Öncelikle neden 2'yi oynadım ondan biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü Xbox'ta 2 ve 3 vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ve herkes 2'yi daha fazla önerdi. Bir de herkesin çok önerdiği bir oyun serisi olduğundan dolayı, hali hazırda Xbox'ta da olduğundan dolayı hiç para harcamadan bence 2'yi oynayabilirim dedim. Güzel bir deneyimdi. İlginç bir oyun. <laughs> Hiç alışık olmadığım tarzda bir oyun. İlk defa böyle hem bulmaca çözmeli hem birilerinden kaçmalı hem de korku oyunu tarzı bir şey oynuyorum. Çünkü normalde korku oyunları benim tarzım değil. Çünkü inanılmaz korkuyorum. Zaten korkunca da hiçbir şey yapamadığımdan dolayı çok zorlayıcı oluyor bu tarz oyunlar benim için. Bu oyun da bu şekilde oldu. Daha önce bu tarza benzer Outlast oynadım ama 3 saniye falan sürdü açıkçası. Yani o yüzden oynadım da diyemiyorum. Bir göz attım o oyuna da. O oyun da benim için çok gerici ve korkunç bir oyundu. Ya böyle oyunları benim yüreğim kaldırmıyor gerçekten. Hani severek oynayan insanlara da şaşırıyorum. Çünkü ben empati yapamıyorum bu hisle. Hani bu hisle nasıl eğlenebilirsiniz? Gerçekten kafam almıyor çünkü 3 kere falan panik atağın eşiğinden döndüm yani. O kadar hani adam akıllı bir korku unsuru da yoktu aslında oyunda. Hani çok gerici bir oyundu. Korku oyunu demek doğru olur mu o yüzden bilmiyorum ama ben yani en azından ben korkmak yerine daha fazla gerildim. Ve bence bu oyunu daha başarılı bir oyun yapıyor. Çünkü jump scare koysa zaten herkes korkar ve bu bence kaliteli bir korkutma yöntemi değil. Ama neredeyse hiç jump scare koymadan sadece gererek benim psikolojimi yerle bir etti oyun. <laughs> O yüzden şahsen ben oyunu başarılı buldum. Ama oyunu oynamayı başaramadım. Çok zorlandım. Çünkü benim harita okuma yeteneklerim maalesef ki oyun için yeterli olmadı. Haritayı okuyamıyorum. Görsel hafızam da o sırada pek bana yardımcı olamadı çünkü çok korkuyordum. Bir de bu oyunu ben yayında oynadım. Ondan dolayı biraz da neye odaklanacağımı anlamadım. Yani chat'e odaklanasım geldi. Chat'e baktım. Chat'e bakmaktan oyuna bakamadım. O yüzden belki o birazcık sıkıntı yaratmış olabilir. Ama genel olarak görsel hafızam da oyunu oynarken çok heyecanlandığımdan dolayı hiçbir işe yaramadı. Girdiğim yerleri unuttum. Hangi odaya ne zaman giriyorduk onu unuttum. Bir bulmaca var. Bulmacanın diğer parçasını başka bir odada buluyorum. O bulmaca neredeydi acaba? Hani bulduğum parçanın hangi bulmacaya ait olduğunu farkındayım ama bulmacanın hangi odada olduğunu bilmiyorum. O yüzden tüm odaları tek tek gezmem gerekti. Gezerken zaten zombiler Allah'ım inanılmaz korkuttu beni. Çünkü bir de oyunda silah, mermi kullanımı çok önemliymiş. Onu bana ısrarla söylediler. Mermi kullanamadım.
Kullanmadım, kullanmadım, sonra sinirlendim. Tüm mermileri bir anda kullandım. Böyle <laughs> gerçekten inanılmaz gerildiğim için mantıklı kararlar veremedim oyun boyunca. Oyundaki bossların ya da zombilerin zorluğu, yani çok zor diyemiyorum açıkçası. Çünkü bazı zamanlarda bence başarılı bir şekilde geçebildiğim yerler oldu. Kendimden beklemediğim bir performanstı bu. Hatta geçince şey oldum. Aa, demek ki biraz cesaret gerekiyor bu oyunu oynarken. Çünkü gözümü karartıp ya ben bunu yapacağım dediğim zamanlar yaptım yapmak istediğim şeyleri. Kaçabildim yani zombilerden. Bir yerden sonra zaten zombilere alışıyorsun. Zombiler bir yerden sonra böyle hani komşu gibi geliyor. Yani apartmanda komşuyu görmüşüm gibi oluyordum zombileri görünce bir yerden sonra. Ama onunla bitmiyor. Ondan sonra sen tam böyle zombilere alıştıktan sonra Licker geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam adı Licker'dı. Bu sese duyarlı gucuman yaratıklar var ya, tavanda falan yürüyorlar. Onlar geldi. Onlardan çok korktum. Ya onlardan o kadar korktum ki gördüğüm yerde buz kestim. Ne yapacağımı bilemedim. Kal geldi yani onları her gördüğümde. Çünkü sese duyarlılar. Adım atıyorum bana dönüyor. <laughs> Yani çok korkunç. Kaçamadım. Kaçarken biraz zorlandım. Yetmedi artık ikisi birlikte bazı yerlerde oldular. Hani bir yerden koridordan geçmem gerekiyor bir odaya geçmem için. Zombi ve Licker yan yana. Zombi beni görüyor, bağırmaya başlıyor. Licker bana fokuslanıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Kaçmaya çalışıyorum. Adım seslerimi takip ediyor. İnanılmaz ya, o yaratıklar beni 2-3 kere falan çok gerdi. Zaten her yerde görünmedikleri için biraz daha rahat hareket ettim. Ama gördüğüm zamanlarda da çok korkmuştum. Bir yerden sonra onlara da alışır gibi oldum. Tamam dedim, hani ben bunların da hareketlerini biraz çözdüm. Ne yapmam gerektiğini çözdüm. Tam bunu derken Mr. X geldi. Şimdi öncelikle bu adam, şimdi ben hiç spoiler yemedim bu oyunla ilgili. Yani o kocaman bir adam gelecek ama o adam neye benziyor hiç bilmiyordum. Oyun oynamaya başladığımdan beri de asla bakmadım. Çünkü dedim oyunu oynarken göreyim, ekstra bir heyecan olsun. Ben daha yaratık tarzı bir şey bekliyordum açıkçası. Bu Licker'lar gibi böyle zombi ama böyle devasa büyük bir yaratık bekliyordum. Çok beyefendi bir adamdı yani, bir şapkası, deri ceketi falan, hani insan formunda, daha insancıl bir formda olduğu için daha iyi oldu benim adıma. Çünkü görüntüsü o kadar korkunç değildi en azından. Hareketleri korkunç <laughs> olsa da görüntü olarak beni o kadar korkutmadı. Ama o adamın da yani her adım sesimi duyduğunda beni takip etmesi, haritada sürekli beni araması, adım seslerini işte hani yukarı katın çapraz odasında olduğunu bilmem. Çünkü duyuyorsun adım seslerini orada. Ay adam geliyor, ay şimdi beni yakalayacak, ay hiç ses çıkarmayayım derken iyice gerildim. Özellikle yine bir odadan bir odaya geçmem gerektiği zamanlarda zombi adam yakında, üst katta mesela, çok rahat sesimi duyabilir. Bir bakıyorum zombi bağırıp üstüme koşuyor.
Şimdi benim o zombiyi geçebilmem için silah vurmam lazım. Ki zombi sersemlesin, ben de rahat bir şekilde geçebileyim. Ama bu sefer adam dibimde bitiyor. Bir de maşallah boyu yani inanılmaz uzun olduğu için bacakları da uzun. <laughs> Yani yavaş yürüse de 2 dakikada yanımda oluyor adam, anlamadım. Birazcık korkunçtu. Daha sonrasında hapishaneden çıkmayı başardım. Başka bir yere geçtim. Zaten bir tane boss fight sanırım ben gördüm oyunda. Böyle omzunda göz olan büyük bir abi vardı. Orada bir kere boss fight'a girmiş bulundum. O kadar zorlamadı. O keyifliydi. Bayağı keyif aldım onunla. Çünkü labirent gibi bir yerdeyim. Dolanıyorum. O kaçıyor, vuruyorum falan. Çok keyifliydi açıkçası. O kadar korkunç da değildi. Orada çok keyif almıştım. Daha sonrasında karakoldan ben çıkmayı başardım. Nereye gittim oradan sonra? Kanalizasyon gibi bir yere gittim. O zaman Ada Wong da yanımdaydı. Çok güzel, çok güzel. İnanılmaz etkilendim o abladan. Herkesten adını duyuyordum. Neden etkilendiğinizi biraz anladım. Gerçekten etkilenecek bir kadınmış. Çok tatlıydı. O ablayla beraber kanalizasyona gittik. Ya yeter artık. Artık üstüme başka büyük devasa zombileşmiş yaratık vermeyin ya. Timsah tarzı, timsah mıydı ne oldu belirsiz kocaman bir şey vardı ve yine beni kovaladı. Ve tüm dünya bana düşmanmış gibi hissettim oyunda. Çok üzücüydü benim için. <laughs> Gerçekten psikolojik olarak mahvetti oyun beni. Ama ne yazık ki o şey kısmından sonra, kanalizasyon kısmından sonra ben oyunu bıraktım. Leon'un partını bitirememiş oldum bu şekilde. Yanlış bilmiyorsam, yani izleyen arkadaşların söylediğine göre Leon'un partının bitmesine 1 ya da 2 saatlik bir süre vardı. Ama benim yüreğim oyunu bitirmeye el vermedi. O yüzden hani bu oyunu bitirdim diyemiyorum. Sadece oynadım diyebiliyorum. Gördüğüm kadarıyla gayet güzel bir oyun. Hani türü sevenlerin neden bu oyunu bu kadar sevdiğini anladım. Çünkü stres unsuru çok tadında, çok yerinde. Ben ekstra korkak bir insan olmasaydım ben de çok keyif alırdım. Zaman zaman çok keyif aldım zaten. Yani artık zombilere alışmaya başladığımda çok daha keyifliydi. Ama sürekli stres faktörü yenilendiği için, sürekli üstüne başka bir şey eklendiği için bir yerden sonra ben dayanamadım. Ama gerçekten başarılıydı. Bulmacalar bence çok keyifli, çok başarılıydı. Yaratıklar biraz korkunçtu. Oyuna kötü bir şey söyleyemiyorum. Çünkü gözüme batan ya bu niye böyle tarzı diyebileceğim bir şey görmedim oyunda. Benlik bir oyun değilmiş. Ben onu anladım bu oyunda sadece. Yani benim dayanabileceğim bir oyun değilmiş. Çünkü bu oyunu ne zaman girip oynamaya başlasam 3 saatten fazla oynayamadım. Çünkü 3 saatten sonra artık böyle boğuluyormuş gibi hissettim. Ben bayağı başarılı oyun ya. Gerçekten kötü bir şey söyleyemiyorum oyuna. Ben sadece korktum. Onun dışında bulmacaları çok iyi.
Oyunun gerginlik seviyesi mükemmel. İnanılmaz geriyor. Hani rahat bir nefes alamıyorsun oyuna başladığından beri. Çünkü sürekli ardında bir şey var, sürekli seni kovalıyor, sürekli bir yerden bir yere gidip bir şeyi çözmen gerekirken bir de bazı şeylerden kaçman gerekiyor. Güzeldi, keyifli bir deneyimdi. Ama uzun bir süre korku oyunu oynamayı düşünmüyorum. Uzun bir süre özellikle Resident Evil oyunu oynamayı düşünmüyorum. <laughs> Sadece 4'ü çok merak ediyorum. Çünkü herkes 4'te daha rahat oluyorsun demişti. Daha gelişiyormuş galiba. Hem oyun hem karakterler. Sanırım 4 için söylüyorlardı bunu. Yanlış hatırlıyor da olabilirim, emin değilim. Eğer yanlış hatırlıyorsam yazarım zaten ekrana şu an. Ya da evet, siz yazabilirsiniz yoruma yanlış hatırlıyorsun diye. 4'e o yüzden bakmak istiyorum. Çünkü o daha aksiyon oyunu gibiymiş anladığım kadarıyla. Ama şu an değil. Onun için de daha zaman var. Biraz daha kendimi oyun kontrolleri konusunda geliştirmeyi başardığımda belki bakarım. Ama bir süre korku oyunları oynamayı düşünmüyorum. Çünkü bu bana çok uzun bir süre yeter. Dediğim gibi 3 kere falan böyle panik atağın eşiğinden döndüm. Hiç hoş bir deneyim değildi aslında baktığımda. Yani bir diğer şey de yayında oynamam olabilir. Yayında oynadığım için pek fazla oyuna da odaklanamadım. Çünkü o sırada yayına da odaklanmam gerekiyordu. Ama bir yandan da şeyi düşünüyorum. Tek başıma oynamakta ekstra zorluk çekeceğim bir oyun olabilirdi. Çünkü yayında 5-6 kere oynamış, artık oyunu ezberlemiş insanlar vardı. Ve onlar çok yardım ettiler. Çünkü bazı yerlerde çok takıldım. Hani elimde parça var ama nereye yerleştireceğimi bilmiyorum. Hangi odaya gideceğimi bilmiyorum. Onlar çok yardım etti. O yüzden şey yapamıyorum. Karar veremiyorum. Tek başıma oynasam mı daha zorlanırdım yoksa yayında oynarken mi daha zorlandım? Karar veremiyorum ama değişik bir deneyimdi. Bu oyuna puan vermeyeceğim. Çünkü bu oyunu puan verecek kadar oynayabildiğimi düşünmüyorum. Ve puan verebilecek kadar iyi oynadığımı da düşünmüyorum. Çünkü oyun oynarken dikkatim çok dağınıktı. Oyuna odaklanmakta çok zorlandım. Odaklandığım zamanlarda da çok korktuğum için odağım dağıldı. O yüzden bu oyunu ben puan verirsem iyi bir puan veremeyecekmişim. Hakkını veremeyecekmişim gibi hissediyorum oyunun. O yüzden bence ben puan vermeyeyim. Eğer bu videoyu dinleyenler olursa ve oynamış olanlar olursa bu oyunu siz puan verin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benim yorumlarım bu şekildeydi. Eğer gelişimimi görmek istiyorsanız beni takip edebilirsiniz. Farklı oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Ben de halihazırda canlı yayın yapıyorum zaten. Önerdiğiniz oyunları yayında oynarım. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.